Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Batman Petrolspor'un altyapı antrenörü Mustafa Boztepe hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ee, hocam öncelikle e, organizasyona katıldınız, Batman'dan İzmir'e kadar geldiniz. Bunun için biz Gold Performans adına e, sizlere çok teşekkürlerimizi sunarız. E, Batman'dan buraya gelip burada iki hafta boyunca e, güneşin sıcağın altında oyuncu izlemeye, oyuncu takip etmeye, oyuncu keşfetmeye e, çalışmak kolay bir şey değil.
Rica ederim.
E, yoğun bir tempoyla maçı izlediniz. E, organizasyonda umduğunuzu bulabildiniz mi?
Ya şimdi ben ilk başta bu teklif geldiğinde yani biz yani küçük bir organizasyon olduğunu düşünüyorduk. Ama günler geçtikçe bu organizasyonun daha geniş bir çevreye yayılacağını, sporcu kesimine yayılacağını düşünerek ve ilk etapta altı gün gösterilmiş ama büyük bir yoğunluğun olacağı şekilde olduğu için on iki güne çıktığını bize bildirdiler. Ama ona rağmen biz yine de katılmayı düşündük. Çünkü zaten bu bizim işimiz. Altyapı, bu çocukların bir yerlere gidebilmesi. Türkiye'de büyük bir potansiyelin Batman dışında, yani Güneydoğu dışında Bat Türkiye dışına taşıma, yani Türkiye'nin içinde büyük bir organizasyonun iç, içine koymamız gerekiyordu o çocukları. Biz de onun için buraya katılmak, katılmayı düşündük. Ee, buraya gelirken e, bu kadar büyük bir organizasyon olacağını hiç düşünmemiştim. Onu size söyleyeyim. Bunu te, içtenlikle söylüyorum. Ve büyük bir yoğunluk vardı. Gerçekten çok yorulduk. Ama o yorgunluk bizim için zaten e, memnun vericiydi. Çünkü büyük bir katılım vardı. E, ve katılım devam ediyor şu anda. E, şimdi e, dediğim e, bu organizasyonu yapanlar büyük bir yük altına girdiğini zaten biliyorum. Farkındayız. E, büyük bir e, ekip var. Burada çok iyi bir ekip var. Herkes düzenli şekilde çalıştığını görüyoruz. Güler yüzüyle, her şeyiyle. Bunun farkındayız. Hiçbir eksikliğin, eksiklikler olacak tabii ki. Ama bunu ileriki yıllara ne şekilde yayılacağını, eksikliklerini gidererek ne şekilde yapılacağını merakla bekliyorum. Çünkü niye bekliyorum? Önümüzdeki sekiz sene ne şekilde yapılacağını da merak ediyoruz. Ee, şimdi bir de ayrıyeten e, bu organizasyonu yapan ekibe de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Tabii ki e, bu ilk organizasyon Gold Performans'ın gerçekleş, gerçekleştirmiş olduğu e, büyük bir organizasyon oldu.
Evet.
Burada bizim e, doğrusuyla yanlışıyla çıkartacağımız çok ders var ve bu bunun ikinci organizasyonda sizin de söylemiş olduğunuz gibi bugün bu haftadan e, bu organizasyondan çıkardığımız derslerle çok daha iyi seviyelerde, çok daha e, hatasız, eksiksiz şekilde devam edeceğiz.
Aynen.
E, değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. E, burada Batman'dan çok önemli e, Sporcu katılımı da oldu.
Evet.
Burada Batman Petrolspor'un e, tabii ki burada olmasının büyük bir e, katkısı oldu. Batman'dan buraya gelen e, çok yetenekli sporcular var.
Doğru.
Öncelikle Batman'ın ve Doğu futbolunun e, oyuncu havuzunu nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Şimdi ben e, altyapılarda yıllardır, yani bir on yıldan fazladır Batman Petrolspor altyapısındayım. Daha önce de başka amatör takımlar, Bal Ligi takımları, profesyonel takımda çalıştım. Ama şimdi altyapıya geldiğimiz zaman çok sıkıntı şeyler, Güneydoğu'da özellikle sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü dar bir çerçevenin içinde yakalıyoruz ve bu dar çerçeveyi açabilmek için e, ya gelişim liglerinde elit ligine çıkmak için ya da e, Türkiye'de derece yapmamız gerekiyor ki e, diğer takımlarla, batıdaki takımlarla kendi gücümüzü ölçmemiz gerekiyor.
Evet, yarışabilmek için.
Evet, yarışabilmek için ve bizim de o gücümüz var ama eksikliklerimiz var. Biz bunu daha önce başardık. İki sene önce kendi takımımızda U on yedide Elit Ligi'ne çıktık. Türkiye dördüncüsü olduk. Ve orada e, profesyonel olarak dört tane futbolcu hem içeride hem dışarıya verdik. Şu anda da o sporcularımız başarıları devam ediyor. Çünkü A takımda, profesyonel takımda da var. Ama şimdi bunu biraz daha yaymak lazım Güneydoğu'ya. Şimdi Güneydoğu'da bazı e, üst düzey takımlar daha var. Yani bizim gibi e, altyapıyı düşünen e, takımlar daha var. İşte biz hep beraber bunu daha çok genişletmemiz lazım ki dışarıya topçu verelim. Şimdi biz yalnızca Batman Petrolspor için düşünmüyorum ben. Altyapıdaki futbolcuyu profesyonel takıma ya da bir yere yet. Benim yalnızca düşüncem Batman Petrolspor'un daha üstünde olan takımlar daha e, futbolcuya futbolcuyu daha iyi yetiştirebilecek, daha bizim imkanlarımızdan daha iyi olacak takımlara verebilmektir. Ve kesinlikle ben yarışmacı, yani kendi başarımızı düşünmek değil, futbolcunun geleceğini düşünmek istiyorum.
Hocam bu çok önemli. Türk futbolunda gerçekten sizin gibi antrenörlerin sayısı az. Sporcunun gelişimini düşünen antrenörlerimiz bizim için çok değerli. Bu konuda sizin de fikirleriniz bizim için gerçekten değerli oluyor.
Teşekkür ederim.
Biliyoruz ki Batman Petrolspor'un çok değerli bir başkanı var. Yatırım yapan bir başkanı var. Hatta A takımımız da finalde e, penaltılarda kötü bir sonuçla üst lige çıkmayı kaçırdı.
Aynen. Evet. Doğru. Evet.
E, Hocam peki Batman Petrol'ün e, üst yönetimi altyapıyla olan ilişkisi nasıl? E, Yatırım alabiliyor musunuz?
Şimdi e, bizim üst yönetim iki senedir bu takımı sahiplendiler. Şirketleşti üst yönetimimiz. Altyapıdaki sporcularımız e, genellikle şu anda üst, üst takım E, hedefi birincilik, Süper Lig. Şu anda bir, önce birincilik sonra Süper Lig.
Evet.
Gerçekten büyük bir yatırım var ama tesisleşme konusunda ilk etapta tesisleşme konusunu ele almışlar. Benim bildiğim kadarıyla. Çünkü biz de başkanımızla Hakan Toy'la, başkanımızla bazen iletişim halindeyiz. Bazen konuşuyoruz bunları, eksikliklerimizi anlatıyoruz. Onlar da aynı şekilde bize o gerçekten o desteği veriyorlar ve bizi dinliyorlar. Çünkü biz yıllardır bu işin içinde olduğumuz için eksikliklerimizi onlara aktardığımız zaman onlar da bunu bir şekilde halledecekler. Ama ilk başta tesisleşme. Şimdi bizim e, altyapıya önem veriyorlar. Evet, önem veriyorlar. Ama ilk başta kendi, kendi şu anda ilk hedefleri süper, birincilik ve Süper Lig'e çıkmaktır. Bizim altyapıya, e, altyapıdan şu anda bugün zaten kendim e, duydum. E, görüştük arkadaşlarla. Bizim profesyonel altyapıdan sekiz tane futbolcu e, kampa götürülmüş. Bu da güzel bir şey. Çünkü gerçekten o altyapıdaki çocukların tek ilk hedefi önce Petrolspor'da profesyonel takımda oynamaktır. Olan tek ümidi odur. O, o da çok iyi bir e, duyduğumuz güzel bir haberdi bugün benim için. E, inşallah e, en azından birkaç tanesi, zaten iki üç tanesi geçen seneden beri profesyonel takımda. Birkaç tanesi daha katılırsa, o şekilde devam ederse zaten biz yıllarca yaptığımız yatırımlarla, onların vereceği desteklerle zaten altyapıdan sporcu yetiştireceğiz. Ama tıkandığımız yerlerde de, çünkü şimdi bunu da anlatmak istiyorum. Dört tane futbolcu üst düzey varsa, iki tanesini alıyorsa iki tanesini de mutlaka daha iyi takımlara göndermeyi düşünüyoruz. Çünkü o çocukların da bir yerde tıkanmasını istemiyoruz. Çünkü o yıllardır Güneydoğu'da bizde o sıkıntıyı yaşıyoruz. İyi sporcuları bir yerde mutlaka ya okul bakımından ya aile ya maddi durum bakımından mutlaka bir yerde tıkanıyordur. Cesaret edemiyor. Çünkü Güneydoğu'da oynayan sporcular çok duygusal, e, karakter olarak çok duygusal oldukları için dışarı çıkma cesareti yoktu yıllardır.
Evet ve şehirlerine, şehrinin takımlarına da çok bağlı oluyorlar haliyle.
Ama bağlı ve duygusallık olduğu için ilk başta orada profesyonel olmak istiyorlar ama bu, bunu yavaş yavaş üstlerinden atmaya başladılar dışarıya. Evet, şimdi bir e, Sivas'tan İngiltere'ye giden bir biliyorsunuz. E, evet, Veysel onu, onu bir örnek, çünkü o biz, bizden değildi ama Batman'dan giden bir sporcumuz.
Yunus Emre Konak.
Bizim bir amatör takımdan giden bir sporcumuz. Başka yerlerde de var. Daha öncesi de var. Evet, bunları daha çok sayı olarak yükseltmek istiyoruz.
Evet, tabii ki sizin bu söylediğiniz e, sporcuların üzerindeki psikolojiyi e, güzel örneklerle e, güzelce yansıtmaya başladığımız zaman bu sefer aşağıdan gelen sporcular da cesaretlenecek.
Aynen. Aynen bunu demek istiyordum zaten.
Evet, Yunus Emre Konak gibi e, ya da bir başka sporcular gibi örnekler arttıkça e, çok daha iyi olacak. Hem Batman için hem Güneydoğu Anadolu futbolu için e, çok daha fazla yetenek çıkacak.
Evet.
Çünkü biz biliyoruz ki e, Hem Doğu futbolunda hem Güneydoğu futbolunda e, sporcu havuzu çok yetenekli. Bizim organizasyonumuzda da gördük.
Aynen.
dört beş tane e, özellikle Batman'dan e, ve diğer çevre illerden dört beş tane çok üst düzey sporcular çıktı. Onlar buraya katılma cesareti gösteremeseydi e, veya farklı durumlardan dolayı katılamasaydı e, yeteneklerini göstermeyeceklerdi.
Aynen öyle. Evet.
O yüzden hem bizim organizasyonumuzun, bizim organizasyonumuzun dışında e, bütün bu turnuva olur, seçme organizasyonu olur, sporcuların kendini e, vitrine sunabileceği organizasyonlar değerli.
Doğru.
E, bunların sayısı da artması gerekiyor.
Aynen o şekilde. Ben de o şekilde söyleyecektim. Bu organizasyonun sayılarının artması, futbolcuların daha çok dışa çıkması, yani o çerçeveyi kırmasını gösterir. Ve bu bence büyük bir başlangıçtır. İnşallah devamı, devamı gelir ve size örnek alırlar. Bence örnek alacaklardır da ama e, başlamak önemli bence.
Evet. İnşallah hocam biz de e, bu organizasyonun bir başka e, kurumlar tarafından örnek alınmasını ve bu organizasyonlara Türk futboluna e, katkısının olmasını biz de çok isteriz. E, bu işin öncüsü de olabilirsek bu da bize gurur verir tabii ki.
Tabii.
E, bu organizasyonların sayısı artsın ki Türk futboluna gerçekten bu organizasyon ilkti ve e, listeleri de yavaş yavaş yayınlıyoruz. E, Batman Petrol'ün de listesini e, yayınladık. Türk futboluna doğrudan etki eden bir organizasyon oldu. Fazlasıyla sporcu seçildi. Batman Spor'da, Batman Petrol Spor'da burada hem sporcu izledi, hem kendi kulübüne davet etti, hem başka kulüplere önerdi gördüğüm kadarıyla.
Doğru. Ben e, şimdi biz burada sporcu izlerken kendi ihtiyacımız olan mevkilere, kendi ihtiyacımız olan kategorilere sporcu baktık. Ve kendi kategorimizin dışına çıkan yetenekli sporcuları da diğer takımlara tavsiye ettik. Şimdi çünkü e, görüyorsun, yeteneğini görüyorsun. O yeteneğin boşa gitmemesi lazım. E, arkadaşlar, spor, hoca arkadaşlarımıza, teknik sorumlulara bunları ilettik ve gerçekten de e, birçoğunu da not ettiler zaten. Büyük ihtimalle de çağıracaklar, tekrar görecekler ya da direkt çağırıp kendileriyle de e, anlaşacaklardır. E, bizim de işte zaten amacımız o. Çünkü gerçekten de çok büyük bir ümitlerle gelen yetenekli sporcular vardı orada. Kendi sporcularım da dahil. Ben kendi sporcumu bile Batman'dan kendisi katılmak istediği zaman ben onu zorlamam kesinlikle. Kendisi katılmak istedi ve ben böyle bir organizasyona katılmasını içtenlikle istedim. Çünkü burada kendini göstermesi, o cesareti göstermesi için bile benim için yeterliydi.
Evet.
Ve e, başarılı olan sporcularım var. İsim vermek istemiyorum. E, Benim birkaç tane çok yetenekli, iki bin dokuz, ben U on yedi hocasıyım. iki bin dokuzlu birkaç tane yetenekli futbolcum var ve şu anda üst düzey takımlar, yani birkaç tane iyi takım onları içtenlikle yani istiyorlar onu. Ama ben onlar için neresi kısmetse oranın oraya kendileri de kabul ederse, aileleri de kabul ederse o şekilde gidecekler. Ben Batman Petrolspor futbol hocasıyım. Belki gelecek yıl ben gelişim liginde de oynayacağım. Devam edeceğim on yedide on dokuzda. Ama o çocukların belki Batman Petrolspor'un dışında daha çok gelişim sağlayacağı takıma gitmesini istiyorum.
Hocam bu çok güzel bir düşünce. Sporcuları kısıtlamamak, sporcuların önüne engel koymamak çok önemli bir düşünce. Biz bu düşüncenin tam tersini farklı şehirlerde amatör kulüpler tarafından görüyoruz. Amatör kulübün, siz benden daha tecrübesiniz, daha iyi bilirsiniz. Amatör kulübün ilk gayesi profesyonel futbolcu yetiştirmek olmalıyken bu tip organizasyonlara sporcuların gitmesini engelleyici, önüne set koyucu hareketleri biz fazlasıyla görüyoruz.
Evet.
O yüzden bir profesyonel kulüp olarak sizin bu sporculara yol açmanız Türk futbolunda bir devrim niteliğinde aslında.
Şimdi benim size ek olarak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi aynı sıkıntıları bizler de yaşıyoruz. Biz amatör takımlardan, Batman'dan birçok takımdan futbolcu alabiliyoruz, yetenekli topçu. Ama yani biz şimdi bazı takımlardan alamıyoruz. Ee, bu her yerde var. Bu Diyarbakır'da da var, Batman'da da var, Siirt'te de var. Ya aynısı Batı'da da var.
İzmir'de de var.
Çünkü bu bazı hocalarımız kendi başarılarını düşünüyor. Yani onları tabii ki kendi başarılarını düşünecekler.
Evet.
Ama ben kendi düşüncemi söylüyorum. Ben olursam ne olursa olsun o sporcu eğer daha iyi yere gidecekse önünü açmak için elimden geleni yaparım. Gerekirse kendim bile gönderirim. Ama e, bu son yıllarda Batman'da e, bizim başarımızın, yani şimdi biz Türkiye dördüncüsü olduk Gelişim Ligi'nde. Ben e, Batman'daki amatör spor takımlardan futbolcu topladım. E, gerçekten de o konuda bana yardımcı, birçok takım bana yardımcı oldu Batman'da. E, inşallah yani bu e, önümüzdeki yıllarda bu daha çok genişleyecek. En azından Batman'daki futbolcular bir araya toplayıp gelişim ligine, deplasmanlı liglere sokup o şekilde onları piyasaya gösterip e, ufkunu açıp e, o çocukların metal olarak da e, e, onları bir batıya doğru sürüklememiz lazım.
Evet.
E, niye batıya doğru sürüklememiz lazım? Çünkü kalitenin yavaş yavaş arttığı e, piyasanın, havuzun olduğu yer orası zaten. Çünkü orada daha çabuk gözüküyorlar, daha çabuk piyasaya çıkıyorlar. Ekmek, en azından ekmeklerini orada daha çabuk yerler diye düşünüyorum.
Evet hocam, bu aydın düşünceleriniz gerçekten birçok e, hem veliyi hem de sporcuyu aydınlatmıştır diye düşünüyorum. E, yayınımıza, videomuza konuk olduğunuz için ben size çok teşekkürlerimi sunarım. E, bütün Doğu ve Güneydoğu Ailelerine e, tavsiyemdir. Sporcularımızı bu tür organizasyonlarda gösterelim, turnuvalarda gösterelim. E, Türkiye'nin her yerine gitmekten çekinmesinler. Nerede organizasyon, nerede turnuva olursa olsun olabildiğince katılmaya davet edelim sizin aracılığınızla.
Tabii ki e, şimdi bu organizasyonu gördükten sonra tabii ki ufak tefek eksiklikler olacak ama önümüzdeki sene büyük ihtimalle daha hareketli, daha organizasyonu daha iyi. Yani ben bundan iyisini zaten daha önce görmedik zaten de daha iyisine ulaşacaklarını tabii ki eksiklikler var. Biz bunu başka şekilde de düşündük. Aramızda konuştuk. Yönetici arkadaşlarımızla da, burayı organize eden yönetici arkadaşlarımızla da konuştuk. Ve e, aynı şekilde hemfikir olduk. Ben e, bu sporcuların Türkiye'nin her yerinden sporcu geldi buraya. Hiç ummadığım yerlerden gelen sporcular vardı. Belki de bir ümitle geldiler ama şevkle gittiler. Çünkü mutlu olarak gittiler. Belki seçilecek ya da seçilmeyecek ona bakmadılar. Çünkü e, buranın büyük bir organizasyon olmasını bile o görmeleri onlara yetti bazen. E, büyük ihtimal aile, aile konusuna gelince ben e, aynı sizin fikrinizdeyim. Çünkü ailelerin teşviği çok önemli. Aileler önlerinde yıllardır zaten biz bunun mücadelesini verdik. Ya maddi olarak ya da aile engel oldu ya da okul engel oldu bu e, e, yetenekli sporculara. Bu şekilde sizin dediğiniz gibi bu şekilde devam ederse, e, aileler de destek verirse bu organizasyona katılımı büyük bir e, yeteneklerin büyük bir şekilde yayılacağını tahmin ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim gerçekten değer kattınız. Hem organizasyonumuza, şahsınız adına hem de Batman Petrolspor olarak Batman Petrolspor gibi köklü kulüpler bizim organizasyonumuza değer kattı. Hem buraya katıldığınız için hem de can, yayınımıza konuk olduğunuz için ben tekrardan size teşekkürlerimi sunarım.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugün Batman Petrolspor'un altyapı antrenörü Mustafa Boztepe hocamızla beraberdik. Kendisine çok teşekkürlerimizi sunarız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.